Şimdi tabii Akranes bizim için Avrupa'da ilk oynayacağımız sahaslarda, o ilk oynayacağımız bir maçtı. Yani çok iyi hazırlanmıştık ona. Buradan sana galibiyetle gittik oraya falan. Çok uzun bir yoldu. Tepelerde, Kuzey Kutbu'na falan. Gittik oraya, soğukla karşılaştık tabii. İnsanları çok hospitable yani, misafirperver falan. Güzel hazırlandık. İdmanımıza geldiler, bizi karşıladılar falan filan. Gençler, küçük küçük çocuklar böyle falan. Resim çektirdiler, imza aldılar bizden beraber. Ya, biz buyuz demek ki falan filan diye insan ister istemez geçiyor kalbine falan. Tabii maça çıktık falan. Soğuk bir hava, buz gibi bir hava. Top çünkü Ahmet topu aldığı zaman, Ali Kemal topu aldığı zaman onların yapacaklarını ben daha önceden bilirdim. Yani kendimi onu otomatik hale getirmiştim. Şimdi topu sağ bekten, neyse geldi o yana doğru. Ali Kemal malum bir iki kişiyi geçti falan filan. Topu ortalayacak. Ben ceza sahasının köşesindeyim. Kuduk deriz biz o zaman oraya. Kudukta bekliyorum. Topu ortalıyor Ali Kemal. Tamam, bana ortalamıyor o. Biliyor onu. Penaltının üzerine az bu çevresine, ben de biliyorum topun oraya geleceğini. Çünkü Ali Kemal söylüyor. Ama Ahmet ortalarsa kale direğine uzatamaz. Fazla kuvvetli olduğu için yapamaz. Uzun atamaz topu. Ali Kemal atar tabii. İşte oradan gitti. Santrafta benden beraber derken adam şaştı. Ne yapıyor bu? Burada niye duruyor falan filan. Çünkü daha önce söylenmiş işte kafa falan filan bilmem ne, top, yüksek toplara hakim neyse. İşte orada topla beni bir buluşturdu, birleştirdi. İşte ilk golü attık orada. Tabii ki çok sevindik. Trabzonspor'un Avrupa'da ilk golü, Avrupa'da UEFA Kupası ilk golü atması sporcu olarak da tabii ki sevindik. Ve maçı 3-1 kazandık orada. Yani hem sevinç içerisindeydik böyle. Gol atmak, onu artık çünkü bu ikinci maç burada eleyeceğimiz belli muhakkak. Ya bu hazırlıkları tabii ki yaptık. Yani onları duygulandı insan yani.